Alsın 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 alsın. Al. Çok iyi. Çok iyi. Alep geri tutsana. sıfır beşe al.
Sıfır beş olmuş zaten.
Çok iyisin. Çok iyisin Tahir abi. Yes.
on kilosu var ha.
Çok iyi.
Vallahi mı?
Çok iyi Tahir abi.
Maşallah. Sakin.
İnşallah.
Da bırak alsın. Alsın. Ali'm.
Beni de aldı. Beni de aldı.
O balığın intikamını alıyorum.
Seni de aldı.
Beni de aldı.
Aldı galiba ha.
Beni de aldı.
Dur.
Beni de aldı.
Çıkarmayı nasip etsin.
Seni de mi aldı Ali?
Allah'ım nasip et ne olursun.
İnşallah. Ben kalama bırakayım mı oradan?
Hiçbir şey olmaz. Sakin.
Yalvarırım ne olur.
Oo.
Yok. Alsın abi al.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Kalama bırakayım mı ben oradan?
Sar abi. Sar abi, boşluğunu al. Boşluğunu al.
Yok, gerek yok.
Sen mükemmel bir adamsın ya.
Yorulsun abi, yorulsun.
Bakayım.
Bütün bütün oltaları.
Orta sırada abi.
Kaç metrede?
Bütün oltaları birbirine geçirdi.
Orta sırada abi.
on beşe geldi mi?
Al, al. Çok güzel kalama alıyor bak.
Alıyor alıyor.
Çok tatlı kalama alıyor.
Bütün oltaları birbirine girdirdi.
Bu onda çaparıyı da girdirir bu arada.
Ha, hepsini girdirdi.
Biraz daha geri çekelim sana da güzel. Çok aldı ya. beş kilo rahat, yedi kilo var.
Sen topladı da.
Alayım mı senden?
Yok.
Yorulduysan. <laughs> Daha acısını çıkartacağım değil mi?
Çıkaracağım çıkaracağım.
Alim seni almadıysa sen çıkar oltayı. Ben
Almış mı?
Bilmiyorum.
Almış almış, çekme çekme Halim çekme.
çekme, almışsan çekme.
Halim çekme, yerine bırak.
Ben baş Ali abi seni, senle dolanmışım galiba.
Tamam, tamam. Hepimizi dolaştırdı.
Bırak yorulsun abi, bırak yorulsun abi.
Hepimizi dolaştırdı.
Eğer şeyse boş boşluk verelim.
Bırak yorulsun. Yorulsun abi.
Koparma, teknenin altına girdi.
Abi yorulsun. Şimdi ikiniz de kalamanızı açın diyeceğim de üçünü de gitmiş ama. Keşke sarsaydınız.
Önce bu Orkinos kanka.
Yok yok.
Şeye gitmesin de anasını satayım. Pervaneye falan.
Yok.
Makine artık dayanmıyor.
Çok zorluyorsun abi. Biraz bırak gitsin. Al abi.
Kalama alıyor mu kendisi?
Sar abi. Yok şu an almıyor. Sar abi. Pompalasana. Pompalasana. Pompala abi.
Çok sert pompalama.
Tamam.
Yavaş.
Bırak abi. Bırak alsın. Bırak alsın. Alıyor. Alıyor. Niye almıyor?
Bizim oltalara bir şey oldu ya.
Şu an elimle çekesim var biliyor musun?
Elini, elini keser lan.
Ali'm.
Beni çekiyor galiba.
Lan hepimizi çekiyor.
Senden ricam Ali abiden alabilir misin? Ali abi diğer oltalara baksın. Ali abiden kamerayı alır mısın Ali?
Yok yok, bana bırak.
Sen çok aşağı tutuyorsun abi. Bakmıyorsun kamerayı çekerken o yüzden.
Hüseyin kaç dakikadır çekiyoruz? Üç dakikadır neredeyse.
Çok iyi. Bakayım. Geliyor artık. Pes etti.
Pes etti.
Son vuruşunu yapacak ama unutma Tahir abi. Son vuruşunu muhakkak yapacak. Evet yapıyor. Çok hayır çekme çekme bırak abi. Bırak yesin. Bırak yesin senden bırak.
Kafasını eğmemem lazım Hüseyin.
Benim gözüküyor mu?
Tamam kafasını hemen farkındayım. İndir bir daha pompala. İndir bir daha. Pompala bir daha.
Bu şey de olabilir.
Bu ya orkinos ya yaz şey e, akya.
Yok. Ben diyorum ki on on beş kiloluk bir muskar da olabilir. Ama bu kadar zorlamaz.
Muskar da ama çok fazla dolandı abi. Tahir abi çok bitiyor.
Akya da olabilir.
Kurban oldum.
Ayna verdi mi?
Yok daha vermedi. Daha vermedi. Muazzam. Abi çok dikliyorsun kamışı abi.
Abi yoruldu adam, bir dakika sakin olun.
<laughs> Nasıl terledi?
Tam oluyor şu an.
İşte geldi maşallah. Bir saniye. Sağ.
Görüyor musun?
Evet evet gördüm
Gel bak.
Orkinos.
gördüm.
Bir dakika bırak.
Hayır bak ya.
Akya, Akya, Akya. Abi şeyden almışsın, kuyruğundan almışsın galiba.
Hüseyin iyi vur, iyi vur Hüseyin, iyi vur. İyi vur. Allah'ına kurban.
Orkinos.
Yazılı.
Orkinos.
İndir aşağı, indir aşağı, indir aşağı.
İşte bu. İşte bu.
Helal olsun abi.
Oh.
Bak nereden almış? Karnından almış.
Helal olsun.
Şimdi diğer oltalar birbirlerine geçti galiba. Diğer oltaları herkesin